Bugünkü konumuz paragraf sorusu nasıl çözülmeli, nasıl çözülebilir? Buna yönelik bir bakış açısı kazandırmaya çalışacağım. Ee, paragrafta ilk yapmamız gereken olay soru kökünden başlamak. Şöyle sorularımıza bir bakalım. İlk sorumuz paragrafa göre the rate at which, şurada bir rece başlamış. Şurada bitmiş. Çünkü burada fiiller var zaten. Ne diyor burada? Son on yıllarda, son yıllarda take place, meydana gelen e, tıbbi gelişmelerin meydana geldiği oran, hız. Şimdi burada take place'ten bir bahsetmek istiyorum. Take place, olmak, meydana gelmek, vuku bulmak demek. İşte buna occur diyebiliriz. Happen diyebiliriz. Buna benzer olarak. Olmak, meydana gelmek. Tıbbi gelişmelerin olduğu hızı söylemiş bize, sormuş. Paragrafta işaret ediliyor. Peki ne işaret edilmiş? Şurada bir şahsiyetimiz var. Ee, beynin ve vücudun işleyişleri arasında yakın bir ilişki varmış. Tamam, bir ona bakarız. Yazar araba e, kıyaslamasını kullanıyor. Ne için kullanıyor? Çiçek tuğumuz var. Neyi vurgulamak için? Çoğu insanın ne yaptığını vurgulamak için bakalım. Bu paragrafımızda üç tane, üç tane soru var arkadaşlar. Bu üç soru üzerine gideceğiz ve soru kökleri de bayağı bilgi verdi işin aslı. Tabii bir sayfada olduğu için bütün soruları gözünüzün ucuyla böyle hızlı bir şekilde okuyabilirsiniz. Daha sonra paragraf nereden başlamış, nereye gitmişe bakmakta fayda var. Ee, bunu e, şunun için ele alıyoruz aslında. İlk olarak bu bir paragraf nihayetinde. Paragraf kurallarına göre yazıldıysa bir giriş cümlesi ve bir de sonuç cümlesi olması lazım. Yani nereden başlayıp nereye gittiğini böyle toparlayan bir giriş ve sonuç cümlesi olması gerekiyor. Dolayısıyla biz de işte olayın nereden başlayıp nereye gittiğini kavrayabiliriz birazcık. Çok da bir şey beklemeye gerek yok burada bu anlamda. Çünkü bazen buna da çok dikkat etmiyorlar. Ama bunu yapmamızın bir diğer önemli sebebi de şudur. Bu paragrafımızda üç tane soru var. dört soru olan paragraflarımız da mevcut. Şimdi bu sorulardan bir ya da iki tanesi genellikle ilk veya son cümleden geliyor. Yani ilk ve son cümleden soru gelme ihtimali çok yüksek. Zaten paragrafta çok da fazla cümle yok burada. Gördüğünüz gibi altı yedi tane cümle anca var ama yine de ilk ve son cümleden gelen soru sayısı çok fazla. O yüzden buraya bir önem vermek gerekiyor. O zaman bu ikinci aşamayı da, ilk aşamamız soruları, soru köklerini okumaktı. Ee, ikinci aşama ilk cümle ve son cümleyi okumaktı. Bir, bu aşamayı da gerçekleştirelim. Bir bakalım ne diyor. Much in medicine, which is now take for granted, Şurada bitiyor relative clause'umuz. Take for granted, olduğu gibi kabul etmek demek. Tabii bulmak. Şu anda olduğu gibi kabul edilen, hani böyle çok da kafa yormadan, yani çok da düşünmeden kabul edilen e, tıptaki çok şey, çoğu şey elli yıl kadar öncesi kadar e, undreamed, hayal bile edilemezdi. Güzel. Yani o kadar fazla gelişme olmuş. Bu son cümle dediğimizde maşallah yani paragrafın ortasından başlıyor herhalde. Vay be, bütün paragrafı anlarız buradan biz. Many of us still like to think. Ne düşünmek istiyormuş çoğumuz? Vücutlarımız arabalar gibi. İşte her gün bindiğimiz arabalar gibi. Nasıl peki? Ill health, yani kötü bir sağlık durumu, hastalık sadece şu anlama geliyor. Bir sistemde ya da diğerinde bir şeylerin yanlış gittiğini ve bu yüzden provided, burada sanırsam provided that yani if anlamda kullanılmış. Eğer biz uygun e, uzmanı bu hatayı düzeltmek için uygun uzmanı bulursak iyileşeceğimiz e, anlamına geliyor simply. Basit bir şekilde sadece diyor. Bu da herhalde bu ikinci soruda e, beyin ve vücudun çalışmaları diyor diye orada. Orayla alakalı bir cevap gibi duruyor. Bir baştan okuyalım şimdi. Bu da üçüncü aşamamız. Baştan sona bir okumamız gerekiyor. Yani şu anda yani mesela diyor ki şu anda gidiyorsun hastaneye, röntgen çekiniyorsun. Sana çok basit geliyor ama önceden bunu hayal bile edemezdik diyor. Biz bunu take for granted yapıyoruz. İşte röntgen çekildi ama onun altında yatanları hiç düşünmüyoruz. Çok basit, hep olması gereken bir şeymiş gibi işte elektrik. Hepimizin take for granted olduğu gibi kabul ettiği, hiç kafa yormadığı bir şey. Yani kıymetini bilmediği bir şey. Kıymetini bilmediği derken altyapısına ne yatıyor? Bunu hiç düşünme, düşünmüyoruz. Bunun gibi take for granted böyle diyebiliriz. Ee, olduğu gibi kabul ettiğimiz çoğu şey tıpta elli yıl öncesi kadar e, neredeyse undreamed, yani hayal bile edilemezdi. Diagnosis, teşhis demek. Teşhisteki gelişmeler, işte preventive medicine, prevent önlemek, önleyici tıp ve tedavide. Biliyorsunuz treat'ten geliyor bu. Treat'in üç anlamı var. Tedavi etmek, tedavi etmek, davranmak, bir de işte kurabiye gibi, cookie gibi, böyle pie gibi, böyle tat, e, turta gibi, kurabiye gibi e, atıştırmalık şeyler diyebiliriz. İkramlık şeyler. Evet.
Bakalım. Teşhiste, preventive medicine'de, tedavide, bu da treat'in te tedavi etmenin isim hali. Hem e, tıbbi açıdan hem de cerrahi açıdan bunlardaki gelişmeler çok hızlı olmuş. Almost breathtaking. Yani neredeyse nefes kesici olacak kadar hızlı olmuş. Çok hızlı. Peki. Günümüzde burada bir kısaltma olmuş. Aktif kısaltma gördüğünüz gibi. Aktif e, uygulamadan emekli olan bir doktor e, diğer şeylerin yanında, among other things, e, smallpox'ın e, tamamen eradicate olduğunu. Smallpox herhalde kızamık mıydı? Hastalık yani. Bunun tamamen e, nasıl diyelim, eradicate kökünün kuru kökünün kuruması mı diyelim? Evet, kökünün kökünün kazımak, tamamen ortadan kaldırmak, kaldırıldığını, e, tuberculos'un curable, tedavi edilebilir, cure, tedavi etmek, heal, iyileştirmek anlamında kullanılıyor ya. E, coronary artery disease'in e, surgically yani cerrahi olarak relievable olduğunu, relieve rahatlatmak, dindirmek demek, relievable da rahatlatılabilir, dinle, e, dindirebile, dindirilebilir. Burada bir fiil eksik gibi duruyor ama çok da kafa yormayacağım işin aslında. E, coronary artery ne demek? Hiç önemli değil. Smallpox ne demek? Hiç önemli değil. Yani bunlara çok kafa takmanıza gerek yok. Teknik isimler belli ki. Ama coronary kalple ilgili demek. Artery atar damar olması gerekiyor. Yani bunun gibi birçok şeyin yapılabildiğini görecekmiş. E, şu anda emekli olsa bunları görmüş yani. E, medicine still resistant to progress. Hmm. Diyor ki tıptaki bir yön hala dirençli, yani karşı, neye karşı? İlerlemeye karşı olan bir yönü, tıbbın ilerlemeye karşı olan, direnen bir yönü neymiş? Mind'ın, zihnin vücut üzerindeki etkisini anlamaktaymış. Pekala, ne diyor? Çoğumuz hala vücudumuzun araba gibi olduğunu düşünüyoruz diyor. İşte bir yerimiz ağrıyor. E, o bir yerimiz ağrıyorsa işte bir şeylerin yanlış gittiğini ve o bir yeri düzeltecek uygun, okumuştum ya, o yüzden yorumluyorum şu anda arkadaşlar. E, onu tedavi edebilecek uygun bir e, uzmanı bulduğumuzda da iyileşeceğimizi düşünüyoruz ama yani e, bu da şunu diyor burada, biz araba gibi değiliz diyor aslında. Çünkü burada olumsuz yaklaşıyor değil mi buna? Yani buna gelişme dirençli dediği bu. Yani biz araba gibi değiliz diyor. Yani bir yerimiz ağrıyor mesela. Onu değiştirdik mi olay bitmez diyor. E, onun vücudumuzda daha başka etkileri de olacaktır diyor. Böyle e, buradan dilci açısından anlayabildiğimizi aktarmaya çalışıyorum. Sağlıkçılar daha farklı <laughs> anlayabilir belki de. Paragrafa göre, ha bu arada şimdi bunu çok yavaş yavaş böyle sindire sindire okuduğumuz için e, Bir kere okumak yeterli. Şu anda benim için yeterli. Yani ni-, niçin böyle diyorum? İlk aşama soruları okumaktı. İkinci aşama ilk cümle ve son cümleyi okumaktı. Tamam. Hem paragrafı nereden başlayıp nereye gittiğini öğrenmek için hem de e, ayrıca soruların genelde buradan geldiğini bildiğimiz için bunu yaptık. Bir de sonra baştan sona okuduk. Çok güzel ama bu sınavda yetmeyebilir. Ben de zaten kendim sınavdayken bu kadar yavaş yavaş okumuyorum. Bu kadar sindire sindire okumuyorum. Bazı yerleri hızlı geçiyorum. Aklımda kalmayabiliyor. Bir de bir sürü soru çözüp geliyorsunuz paragrafa eğer paragraftan başlamıyorsanız. Zaten yorucu ve inanılmaz konsantre olmanızı gerektiren bir bölüm. Bu yüzden burayı bir iki defa daha okuyabilirsiniz. Yani şöyle bir okuduk ama birkaç defa da hızlı okumakta fayda var. Böyle ayrıntılı ayrıntılı yavaş yavaş değil ama. Pekala. Paragrafa göre hızı. Ne hızıydı? Kalem rengimizi değiştirsek mi? Ne hızı? Tıbbi gelişmelerin son yıllarda, son yıllarda dediği zaten şu elli yılı görüyorum. Ben başka son yılı görmedim. Son on yıllarda diyor ya. Meydana gelen geldiği hızı, oranı bu hızdan bahsetmiş. Tamam. Buralardan çıkabilir cevap. Was previously envisaged. Envisage, envisage, envisage öngörmek demek. Önceden kestirmek demek. Envisage, öngörmek. Buna benzeyen kelimeler var. Tabii farklı farklı yerlerde de kullanılıyor ama yani Türkçesinden ya da buna yakın anlam olarak diyebileceğimiz birkaç tane kelimemiz var. Foresee. Zaten fore ön demekti. Forward'dan biliyoruz ileri ya da forehead'den biliyoruz değil mi? Forehead. Başın önü yani alın gibi. Foresee önden görme, ön görme. Anticipate'imiz var. Buraya yakışabilecek, envisage için olabilecek. Envision var. Bununla. Predict tabii ki. Yine pre de ön demekti. Forecast hani havalarda, hava durumunda kullanılıyor ama olsun. Yine de buraya da yazılabilir diye düşündüm. Forecast gibi e, tahmin etmek, ön, öngörmek olabilir. Um, ne diyor burada? Was previously, önceden bu oran diyor, bak bu hız, bu gelişme hızı önceden öngörülmüştü. Hayır canım, yani hayali bile edilemezdi diyor. Underestimate, ben bayılırım bu kelimeye. Hani estimate matematiksel hesaplama demek arkadaşlar. Yani tahmin etmek demek ama matematiksel. Hani işte yaklaşık elli tane misafirin geleceğini tahmin ediyoruz derken estimate'i kullanırsın. Bunların hiçbirini değil. Mesela burada estimate'i de yazabilirdik. Ama underestimate, underestimate burada değerinin, ederinin altında tahmin etmek denilebilir. Yani e, biraz böyle hor görmek de diyebilirsiniz, küçük görmek de diyebilirsiniz. Bunu underestimate'i e, değerinin altında hesaplamak da diyebilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor aslında.
Peki bir de overestimate var. Overestimate de değerin üzerinde görmek, hesaplamak demek. Ya da gözünde büyütmek. Tamam. Underestimate'in tam tersi yani. Bu underestimate edilmiş. Nasıl bu oran underestimate edilmiş? Hayır canım, olur mu öyle şey? Yani ne underestimate ne overestimate. Ne gözünde küçültmüş ne de gözünde büyütmüş bunu. Böyle hiçbir şeyden bahsetmiyor. Quite startling. Startling demeden önce startle'dan bahsetmek istiyorum. Startle, startle, startle nasıl diyelim? Ee, birini şaşırtmak ama tabii korkutmak, ürkütmek anlamında kullanılıyor. Ürkütmek, şaşırtmak da olur ama o şaşırınca da bir korku yaşıyor anlamında. Şaşırtmak, ürkütmek özellikle. Startled var. Buraya niye oraya sığdırmaya çalışıyorum? Startled, startled. Bu da ürkmüş, şaşırmış böyle yani çok korkmuş. Startling var tabii ki buradaki. Startling de ürkütücü, şaşırtıcı. Yani şaşırtıcı ama içinde korku kesin var ha. Buradaki bir şaşırtıcı, ürkütücüymüş. Bir bakalım. Burada ne diyordu? Is quite startling. Bu oran. Oran çok şaşırtıcı, çok ürkütücü. Ürkütücü kısmından ziyade bu sanki olabilir arkadaşlar. Cannot be accounted for. Account for da çok önemli bir kelime. İki anlamı var. En sık kullanılan, sık kullanılan yanlış olur sanki. Böyle biraz direkt dilime geldiği gibi söyledim. Account for birinci anlamı diyelim. Bir parçasını oluşturmak, bir bölümünü oluşturmak demek. Mesela şöyle bir örnek verebilirim ben buna. Women account for, tamamen sallıyorum, forty percent of total labor. Kadınlar toplam iş gücünün yüzde kırkını oluşturuyor anlamında. Yani bunun bir bölümünü, yani yüzde kırkını oluşturuyor anlamında kullanıyor. Gayet e, sık kullanılan bir anlam. Bir diğer anlamda açıklamak. Bu ikinci anlamını sormuştu. Ö S Y M, Y D S sınavlarından birinde sormuştu. Açıklamak, izah etmek anlamında kullanılıyor. Ya buraya sığdıramayacağım ya bunu. The accused, suçlanan kişi değil mi? Sanık. Was asked, soruldu. To account for the missing Money. Şimdi account hesap demek ya. Hani biliyorsunuz işte YouTube'a bir hesap açıyorsunuz ya da Instagram açıyorsunuz. E, o sizin account'unuz oluyor. Aslında hesabını vermek gibi de kullanılıyor burada. Açıklamak, izah etmek derken buradan yola çıkarak diyebiliriz. Ee, sanık, sanık soruldu. Burada niye to kullanıldı? Ee, alışmışım direkt çiçek to yapıyorum. Niye to kullanıldı burada? Pasifden sonra bir fiil geldiği için araya to gelmiş arkadaşlar. Bu fiil hiç önemli değil. İlk fiil. Pasif ise devamındaki fiil to alır. Bunu da hatırlatmış olalım. Suçlanan kişi, sanık soruldu. Ne soruldu? Kayıp olan parayı izah etmesi, açıklaması, hesabını vermesi soruldu, istendi. Geri dönüyorum. Pekala, bayağı karaladık burayı da. Ne diyor? Bu oran açıklanamaz. Burada ikinci anlamı. Bu oranın hesabı verilemez, anlatılamaz. Açıklanamaz. Niye açıklanamasın? Gayet de açıklamışlar işte. Subject to maruz bırakmak demek. Bu genelde kötü bir şeye maruz bırakmak anlamında. Deal of, burada ondan da bahsedelim. Deal of genelde böyle great deal of ya da good deal of gibi kullanılır. Epeyce, çokça demek, sayılamayanlarla kullanılır bu. Controversy gördüğünüz gibi sayılamamış, S de kısalmamış. O zaman şöyle bakalım. Bu oran çok fazla, epeyce fazla tartışmaya maruz kaldı. Pasif kullanılmış. Öyle tartışmaya maruz kalmak yok. Cevap Ceyhan. Peki Ceyhan nereden buluyoruz? Arkadaşlar sıralamayı, paragraf çözümündeki sıralamayı tekrar sayıyorum size. Buradaki olayımız neydi? Soru, e, soru köklerini okumak, paragrafa geçip ilk ve son cümleyi okumak, paragrafı okumak, dördüncü aşama aslında birkaç defa da okumak diye onu da sayabiliriz. Ve şimdi soruları çözerken e, burada bu cevaplara kanıt bulmak gerekiyor. Ya da çeldiriciye de kanıt bulabilirsiniz olmadığını göstermek için. Peki bunun kanıtı nerede? Bunun kanıtı burada. Tam da burada. Yani oldukça şaşırtıcı. İşte burada da ondan bahsediyor ya, bu gelişmeler hepsi so rapid, o kadar hızlı oldu ki, güzel, rapid de önemli. Ee, neredeyse nefes kesici. Yani oradaki breathtaking ile startling eş anlamlı olur mu? Ben yazmam. Breathtaking eşittir startling demem. Ama burada çok da güzel uy uy uymuyor mu? Almost zaten quite ile aynı. Breathtaking nefes kesici, startling şaşırtıcı, ürkütücü. Ürkütücü biraz burada tam uymuyor ama şaşırtıcı dersek gayet de iyi oluyor buradakiyle. Böyle bir gözün açılıyor yani böyle. Acayip bir hızda ilerlemiş diyorsun. Bu da nefes kesici demiş. Gayet de uydu buradaki C seçeneğine. Bayağı da oynadık bu e, soru kökünde ya. Bayağı kelime de varmış. Pekala. İkinci sorumuz herhalde.
Ne diyor? Yakın bir ilişki var zihinle vücut arasında. O şuradaydı. Şu son cümle zaten. Of little importance çok önemli bir kalıp arkadaşlar. Bakın, of importance öneme sahip demek. Yani bu of importance e, ya da buna benzer significance var ya. Of significance bu eşittir important ya da significant, önemli. Bu little, little olayı değiştirmiş. Little olumsuzluk katıyor bu cümleye. Neredeyse hiç demek yani. Çok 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 az. Yetmeyecek kadar. Çok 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 az. Olumsuzluk katıyor. Yani direkt olumsuz çevireceğim bunu. Hastalığın tedavisinde neredeyse hiç önemi olmayan bir şeymiş bu. Böyle bir şey demiyor burada. Sadece ne diyordu? Ee, özellikle şurada, pardon şuradan başlıyor. Gelişmeye dirençli, gelişmeye karşı olan şey buymuş. Mind'ın vücut üzerindeki etkisini anlamakmış. Burada da onu anlatıyordu zaten. Bunun hiçbir önemi yok demiyor. Fakat bu has to be properly understood henüz tam anlamıyla anlaşılmak zorunda. Yani daha anlaşılmadı, anlaşılacak zamanı var. Tamam, burası olabilir. Çoğu doktor eğiliminde, ne eğiliminde? Overlook eğitiminde. Overlook ne demek? Gözden kaçırmak ya da göz, görmezden gelmek demek genelde. Yani ignore diyebilirsiniz, neglect diyebilirsiniz buna. E, doktorlar bunu görmezden geliyor mu? Hayır. Ve e, tıbbi araştırmalar bu alanda çok büyük gelişmeler yapmış. Hayır, gelişmeye karşı zaten. Fakat bu alanla ilgili araştırmaların faydalı olması muhtemel değil. Bu prove ispatlamak demek. Yani faydalı olduğunu ispatlaması, faydalı olması muhtemel değil. Faydalı olmama demiyor zaten burada. Buna karşı bir direnç var diyor. Ve bu daha anlaşılmadı. Çoğumuz, burada bakın olumsuz veriyor demiştik. Çoğumuz e, vücudumuzun araba gibi çalıştığını düşünüyoruz. Yani bu düşünce yanlış düşünce diyor zaten bir önceki cümleden bunu anlıyoruz. Yani bunun tam olarak anlaşılması gerekiyor, daha anlaşılmadı diyor. Bu faydalı olmama ihtimali gibi bir durumdan bahsetmiyor burada. Faydalı olmayacak gibi bir şey demiyor. İşte kanıtımız da burada. Son soru. Araba o da orada, gördünüz mü? Yani bu son sorudan neredeyse son cümleden iki tane soru çıktı. Ee, birincisi hatta yine ilk cümleden ya da ilk, ilk iki cümleden çıktı diyebiliriz ilk soruda. İlk ve son cümleyi okumanın faydası.
Araba kıyaslamasını niye kullandı? Çoğu insan işte çoğu insan bak şurada başlamış, gördün mü? Kanıt burada var zaten. Direkt burası diyor. Tend to have a mechanical view of human body. İnsan vücudu ile ilgili mekanik bir görüşe sahip olma eğiliminde. Yani bizde birebir neredeyse yani like to think, tend to. Mechanical view dedi zaten, araba diyor. Gayet oldu mu? Adana'dan daha iyi bir seçenek var mı? Bakalım. Ee, çoğumuz, çoğumu, çoğu insan e, tıp mesleğinde, doktorluk mesleğinde büyük güvene sahipmişiz. Öyle hiçbir şey yok burada. Niye buraya bakıyorum? Çünkü direkt buranın sorusu bu. Soru kökü bana buraya yönlendirdi. O yüzden ben direkt buraya yönlenmem lazım. Bunlarla alakalı bir durum yok zaten. Attitude, tavır, tutum demek. E, tıbbi gelişmelere karşı doğru bir tutumu var. Hayır, doğru tutumu yok zaten. Buradaki şu cümle iyi, iyi anlamak lazım. Hala dirençli, yani ona karşı diyor. E, dolayısıyla bu doğru tutum değil. Regard, regard yerine consider diyebiliriz. View diyebiliriz, değil mi? Görmek, düşünmek, kabul etmek. As'le de güzel. Parantez içinde as'le de e, kullanılabilir bu. Parantez içinde niye diyorum? Bunu kullanmasa da olur. Indispensable, ayrılmaz demek. Yani çok önemli, çok mühim. Yani necessary, gerekli, essential diyebiliriz aslında. Essential, gerekli ya da irreplaceable yazabileceğim mi? Replaceable yazdım valla. Yani yeri doldurulamaz. Çok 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 mühim. Bir parçasıymış. E, surgery'yi biz öyle kabul ediyormuşuz. Çoğu insan e, cerrahi, yani cerrahı böyle kabul ediyormuş. Böyle bir şey var mı? Yok. Bazı vücut bölümlerinin hiç de yerinin doldurulmayacağı diyor. Böyle bir durumdan da bahsedilmemiş. Gayet de replace edilebilir diyor. Bir yerde bir hata varsa onu tamir edecek bir usta bulursan e, olduğu gibi çalışır diyor ama vücut böyle değil diyor. Adana zaten bu mekanik görüşten bahsetmiş. Buraya kadar izleyebilmeyi başardıysanız, bu kadar sabırlıysanız arkadaşlar, lütfen beğenmeyi ve üye olmayı da ihmal etmeyin.